Merhabalar hanımlar, Aysununoyadunyasi kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugünkü modelim tek sırada giden pullu bir model yapacağız inşallah. Hemen şöyle pullarımı göstereyim. Leoparlı 6 milimlik pullarım var hanımlar. Bunların bir küçükleri 3 milimlik hanımlar. Yazmamın rengi numarası yok hanımlar. Hardal rengi. Gold diye de geçiyor. İpim altın başak. Numarasını söyleyeyim. 41 numara. Hanımlar, tığım da çok soran var. 20.06 hanımlar. Hemen ben başlıyorum. Tığ battılarımı da iki kere de gittim. Hemen ipimi tığıma sabitliyorum. Hemen tığ battımı batıp tığımı ipimi kapattım. Sabitledim. Burada iki tane zincirimi çektim. Hemen yanındaki tığ battısına battım. 1 2 3 tane zincir çektim. 1 2 kere tığıma ipimi doladım. Onun yanındaki tığ battısına battım. 1 2 3 4 kere de çıktım. 1 2 3 tane tığıma doladım. Onun yanındaki tığ battısına battım. 1 2 3 4 5 kere de çıktım. Hemen bir tane zincir çektim. Pulumu attım. Hemen sabitledim. Arkaya attım pulumu, bir tane zincir burada çektim. 1 2 3 4 7 tane sık iğnemi yaptım aşağı inerken 8.ye dibine battım hanımlar, aynı tığ battısına. 1 2 tane zincirimi çektim. Yanındakine battım, boş bırakıyoruz. Hemen 3 tane zincirimi çektim. 2 kere tığıma doladım. 1 2 3 4 kere de çıktım.
1, 2, 3 tane tığıma doladım. Onun yanındakine battım. 5 kere de çıktım. Bir tane zincirimi çektim. Pulumu attım. Kapattım. Bir tane de burada çektim. 7. 8.'yi dibine battım. Tekrar 2 zincirimi çektim. Yanındaki tığ battısına battım. 3 zincirimi çektim. 2 kere tığıma doladım. Onun yanındakine battım. 4 kere de çıktım. 1, 2, 3 tane tığıma doladım. Diğer tığ battıma geçiş yaptım. 5 kere de çıktım. Hemen pulumu attım. Pulumu attım, kapattım, arkaya attım pulumu, bir tane de burada zincir çektim. 5, 6, 7, 8.'yi hemen dibine battım. Bunlar modeli göstereyim. Tek sırada giden kibar bir model çıkıyor hanımlar ortaya. Birkaç tane daha yapayım. 2 tane zincir çektim. Yanındakine battım. 3 zincirimi çektim. 2 kere tığımı doladım. Onun yanındakine battım. 4 kere burayı çıktım. 1, 2, 3 tane doladım. Onun yanındakine battım. Hemen burada bir tane zincirimi çektim. Kapattım. Bir tane burada çektim. Ve aşağıya inişleri yapıyorum hanımlar. 7. 8.'yi de dibine batıyorum.
3 tane tığıma doladım. 1, 2, 3, 4, 5 kere de çıktım. Pulumu attım. Hemen bir tane zincirimi çektim. 7 ve 8. de dibine battım. Hanımlar, model bu şekilde. Ben biraz daha yapıp ütüsünü basıp göstereceğim inşallah. Evet hanımlar, ütüsünü bastım. Çok kibar, harika bir model çıktı ortaya. Hanımlar, bu modeli de gösteren üstündeki pullar. Şöyle göstereyim. Tek seferde giden şöyle. Hanımlar, Aysun'un Oya Dünyası Instagram hesabım, oradan da takip edebilirsiniz. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zili aktif hale getirerek diğer videolarımdan haberdar olabilirsiniz hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize kolay gelsin.